<laughs> buradayız. Diğer isimleri okuyalım arkadaşlar. Tamam. Diğer isimleri yavaş yavaş alalım. Sen geçin. Sen bir tane. <laughs> <Hazırlanın. Başlayın buradayız. gülüyor> Bugün birinci sınıflarımıza fidan dağıtımını gerçekleştirdik. İlçemizdeki kendi bünyemizdeki park ve bahçelerin atıklarından ürettiğimiz fidanları arkadaşlarımıza dağıttık. İnşallah onlar da aileleriyle birlikte bir fidanları dikecek ve bakacaklar. Her zaman şunu söylüyorum. Çocuklarımızın yüzündeki gülümseme bizim için her şeye bedel. Onlarla bir arada olduğumuz için de çok mutluyuz. Yaklaşık 3000 öğrenci bu fidanlarımızı dağıttık. İnşallah bu projelerimiz de ilerleyen günlerde artarak devam edecek. Bunu anneannemin bahçesine, yaradaki bahçesine ekeceğiz. Sonrasında bu büyüyecek, kocaman olacak. Fidan için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Fidanı da bahçemize dikeceğim ve büyüteceğim.